Zorluyor.
Nerede?
Evet, olmadın öyle.
Senin ses kesiliyor yine ya. Zorluyor dediğin ne tarafta?
Solda, sol yukarıda.
Ha gördün mü? Bir kişi değil, bir takım direkt. İndiler bizden önce ya.
Dedim zaten.
Şöyle sağlı gidelim.
Biri ortalara doğru indi, biri sola doğru indi.
Aynen o direkt sıkacak şimdi zaten. O kadar saçma bir yerden çıkacaklarına o kadar eminim ki. Aha önümde biri. İşaretimde. Geriye doğru gitti biraz. Arkadaşı geldi.
Bir şey.
Yukarıda galiba. Aa yo burada. Öldü.
Ee, oha gizli anahtar çıktı.
Artık artık şey yapamayız. Yakında yoktur zaten.
Ağrı kesici, flash ve kit var. Lazımsa eğer.
Aynen. O gizli anahtarı kullanabileceğimiz bina yok yakınlarda. Alanın içinde daha doğrusu.
Gel istersen ufaktan.
Üstümüze drop attım.
Nerede ya? Harbiden,
Şu evlerin bahçesine düşecek galiba.
harbiden önümüze at. Adamlar kesin gelecek. Onları bekleyelim.
Bak bak, ticari araç geliyor tarlaların oradan.
Ticari.
Bence pozisyon alalım direkt.
Bak bak.
O yok. Geri döndüm.
Görüyorum burada. Şunun tam arkasında. Durdu orada.
Hiç, hiç göstermeyelim.
Bak bak.
Onlar direkt ana drop'a gelecek.
Geliyor.
Bas sprey bas.
O gitti.
Tek kişiymiş zaten.
Nasıl tek ya? Tek başına mı geldi?
A V M çıktı.
Sen al.
A V M var burada.
Dikey kabza. Seviye üç çanta. Yok mu ya? Lan Allah kahretsin. İnsanlar.
Orada A V M, A V M'yi aldıysan adamın lootunda sekiz x vardı.
Aldım. Lan
Araba geliyor.
o kamillerdir.
Yani devam ettiler ya.
Durdu.
Devam etti, devam etti.
sekiz x. Yanakta yana. Hmm, şunu da atalım. Ha, çantası varmış ya. Ben biraz Molotov altmış iki.
Yapmamız lazım.
Ama lan orada. Yürüyormuş zannettim.
Alan, şimdilik şurada bir yerde duralım. Alan gelmeye başlayınca iyice ilerleriz.
Aynen. Üstümüz kesin doldur. Bak sesler geliyor zaten.
Çok kişi var.
Bence ilerleyip bakalım.
Hmm. Sol aşağıdan emin olalım.
Bak bak gördüm adamı. Görüyor musun adamı?
Görebiliyor musun şu an?
Bak bak bak.
Göremiyorum ben şu an. Ha, gördüm. Gördün mü lan seni? <laughs> Dikkat.
Arkadaşı da yakındadır. Dikkat et.
Dikkat dikkat.
Şuraya dikkat et. Aynen adam kayada. Cenaze seçi zaten.
Öldü lan artık. Herif ölmedi ama.
Kendini canlandırma kiti varmış ya ondan.
Aa, aynen. Vay terbiyesiz. Ver lan sana attım mermileri geri. Ben burada kalıyorum.
Buraya drop attı da artık geçti ya.
Yok yok. Hiç dropluk zaman değil. on bir kişi kaldı. Sonraki alanı bekleyelim burada. Gel gösterme çok.
Karşıya bakmaya çalışacağım. Ha, karşıda olaylar dönüyor.
Yorucu olmadı şu an. Alana yaklaşıyorum. Üretim tarafında adamlar var. Bu taraf hala ölmedi.
Şuradan bakıyordum.
Adamlar kesin kayada ya.
Önümüzdeki kaya mı?
Ya orası. Lan arkadan ses geldi sanki.
Şuradan, şuradan sıktı bir.
Aynen aynen.
Ne oluyor ya?
Kötü kaldık pozisyon olarak.
Bilinmeyen bir numara arıyor. Ya, şaka gibi.
Şuraya yatsam en azından sol taraf görmesin ben.
Önümüzde hızlı girebileceğimiz siper var mı hiç? Kayamaya.
Şu kaya. Adam adam arabayı hareket ettiriyor.
Uzaklaştı galiba.
Karşı tarafta durdu. Bence biz kayaya geçelim.
Aynen sola oynamamız gerekiyor gibi hissediyorum. Ha adam var, adam var. Gördüm. Aynen helal. Gözümün önünde gitti adam var ya.
Yolun karşısında bir kişi var ve senin dediğine göre aynen. Şimdi o yolun köprü tarafındakiler kaldı.
Alandayız. iki iki galiba.
Hı hı. Köprü altında diğerleri ya.
Valla. Kayanın oradan çıkış var mı aşağıdan acaba?
Vallahi bilmiyorum. Ben şöyle biraz geriye doğru açılayım karşı tarafı görmek için.
Aşağıda olmak sıkıntı. Yukarıda kalırsak kazanırız.
Ben çalıya yattım şu an göremezler.
Beni zaten göremezler. Kaya hayvan gibi.
Öylesine bir sis atacağım.
on saniye alan geliyor. Sağ tarafını görebiliyor mu köprünün?
Adamlar köprüde de olabilir ha. Yok. Net bir görüntü yok. Büyük ihtimal kayadalar ya. Kaya alanda mı?
Benim buradaki mi?
Alanda değil.
Değil değil orası.
O adamlar yolun karşısında galiba. Ha, aynen.
On, onlar mı atıyor sisleri?
Yolun karşısındalar. Onlar atıyor.
Ve
Gel gel ikisi de yolun karşısında. O seslerini duydum.
sana mı geleyim? Ayrılalım mı?
Aynen sen o tarafı tut.
Çok saçma bir yerde.
Ben attım bombayı. Sen alanda mısın?
Ben alandayım şu an.
Tamam.
Bana doğru gel istiyorsan. Sürünerek. Bayağı gaza gaza yakınsın çünkü.
Adamlar da alanda ya.
Bomba.
Ben attım.
Aa, adam geliyor lan. Aldım bunu.
Diğeri benim buradaydı.
Senin karşında mı tam?
Hmm, fazla gitti.
Nerede?
Çok inceden alanda orası ya.
Alanda mı?
Aha çok iyi oldu.
Emin misin alanda mı sence?
Adam yılanlıyor ya o şeye rağmen.
<laughs> Helal be.
Öldü.
Vay anasını.